Evet, ben Şeyh Ahmet, burası Sivas'ık ve benim malikanem. Burada benim bir tane konu, başka bir şey anlatacağım size. Benim bir tane malavım var. Şuralarda kendi dolanır. Şöyle evin yanından hiç ayrılmaz. Kapının etrafında. Buralarda kendi dolanır sürekli. Ve bir tane yavru çıkarmıştı. Küçücük minnacık. Tabii şimdi gözükmüyor. Size gösteremem onu. Bir de karşıda iki tane keklik kendi yavru çıkarmıştı. Onlar büyüdüler artık. Keklikcikler oldu. Ben de götürüyorum oralara, işte yem falan bırakıyorum, ekmek bırakıyorum. Alışmışlar. Bir de benim şimdi başka bir hayvanım daha var. Buna artık oha diyeceksiniz. Oha diyeceksiniz. Bakın. Mesela ben gündüz <coughs> kendime asit yaptım. Şimdi bu da ayının payı. Evet. <coughs> Alıyorum bunu. Ayı yaklaşık bir 45-50 dakika sonra yukarı ormanlık alandan şuradan böyle gelecek, süzülecek. Tam şuradan çıkıyor. Geliyor. Şu diplere. İşte buralara bir şeyler atıyorum. Bir de mesela kalan çürümüş bir şey olduğu zaman buraya atıyorum. Ya da getiriyorum mesela yemek kaldığı zaman şuraya bırakıyorum. Ya bir kedi ya bir köpek başka bir yerden geliyor yiyor. Ya da buradaki işte porsuklar, tilki, yani illa de bir şey geliyor ama ben bunu kendi ayıma özel olarak götürüp bırakacağım. Yani bir insanı tanımak istiyorsan hayvanlara nasıl davrandığına bak.